Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bolca patlıcan turşusu yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz: patlıcanımız var, havucumuz var, çarliston biberimiz var, kapya biberimiz var, yeşil domatesimiz, lahanamız, sarımsağımız, acı biberimiz, maydanozumuz, tuzumuz ve sirkemiz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. İlk önce patlıcanlarımızı pişirmekle başlayacağız arkadaşlar. Saplarını tamamen kesmiyoruz. Şöyle şu kadar kesip bol suyla yıkayıp kaynayan suyun içine atacağız patlıcanlarımızı. Benim patlıcanlarım epeyce var. Ben siparişli yapıyorum. Bazılarınız biliyordur. Bizim köfteci dükkanımız var. Müşterilerim bazıları istiyor. Ben de onlar için yapıyorum. Suyumuz kaynamaya başladı. Yıkadığımız patlıcanlarımızı suyun içine bırakıyoruz. Ara ara karıştırarak yumuşacık pişene kadar ocakta tutacağız arkadaşlar. Tenceremizin üzerine küçük bir tepsi koyup üzerine de bir ağırlık koyduk. Tamamen patlıcanların alta inmesi için. Sarımsaklarımı da ıslattım soğuk suyla. Arada patlıcanlarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şöyle soğuk suyun içine sokup şu şekilde yumuşamışsa olmuş demektir. Şimdi dikkatlice çıkartıyoruz. Önce küçüklerden başlayarak direkt soğuk suyun içine atacağız. Yıkadığımız diğer patlıcanları da aynı şekilde sıra sıra pişireceğiz hepsini arkadaşlar. Benim patlıcanlarım on beş kilogram. Hepsi pişene kadar bu şekilde devam edeceğim. Bütün patlıcanlarımı pişirdim. Soğuk suda beklettim ve hepsini şu şekilde dizdim. İçlerindeki fazla suyu çıkarmaları için. Bunlar bir kenarda beklerken biz şimdi iç malzemelerini hazırlayacağız arkadaşlar. Sarımsaklarımı da soydum. Yavaş yavaş iç malzemelerini hazırlamaya geçelim. Patlıcanlarımız suyundan tamamen arınana kadar biz de iç malzemesini hazırlayalım arkadaşlar. Sarımsaklarımızı elimizden geldiği kadar küçültüyoruz. İnce ince doğrayacağız. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde maydanozlarımızı doğrayıp karıştırma kabına alacağız. Birkaç tane de acı biberim var arkadaşlar. Şöyle onları da elimizden geldiği kadar ince doğruyoruz. Domateslerimizi de ortadan ikiye bölüp ince ince doğrayacağız.
Hepsini karıştırma kabına alıyoruz. Domateslerini bu şekilde bütün sebzelerimizi doğrayıp geliyorum. İnce ince doğradığımız kapya biberleri de küp küp doğrayacağız. Biberlerimizi de karıştırma kabına aldık. Kabuklarını soyduğumuz havuçlarımızı da rendenin iri tarafıyla rendeliyoruz. Dediğimiz havuçları da karıştırma kabına aldık. Lahanamızı da keselim şöyle. Üst tarafına sarma yaparım. Lahanamızı da şöyle ince ince kıyacağız arkadaşlar. Bu şekilde bütün lahanamızı bu incelikte kıyacağız. iki su bardağı sirkem var arkadaşlar. Kendi yaptığım sirkelerden kanalımdan sirke videolarımı da izleyebilirsiniz. dört çorba kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve güzelce ovdurup tuzunu yedireceğiz. bir iki saat bekledi. Böyle yumuşadı arkadaşlar. Suyu da çıktı. Şimdi patlıcanlarımızı doldurma aşamasına geldik. Bir bıçakla ya da elle yararak bakın içleri bembeyaz pişti. Ve hemen soğuk suya koyduğumuz için böyle beyaz oluyor arkadaşlar. Şu şekilde doldurup tepsimize yerleştireceğiz hepsini. Şu sert kısmını çıkartıyoruz. Bakın içleri çok güzel pişiyor böyle. Az pişirirseniz gırç gırç yapar, yiyemezsiniz. Çok pişirirseniz erir. Tencerenin başından hiç ayrılmadan pişirmek gerekiyor. Şu şekilde devam edeceğiz. Doldurduğumuz patlıcanları şöyle bir iple sıkıca sarıyoruz arkadaşlar. Ve bidonumuzun içine yerleştiriyoruz. Dağılmaması için bu işlemi yapıyoruz. Şöyle ince bir iple.
Bu şekilde hepsini bağlayıp yerleştireceğiz. Bağladığımız patlıcanları kavanozumuza yerleştiriyoruz güzel güzel. Ben sıkıca yerleştiriyorum, hiç boşluk bırakmadan. O zaman su koymaya bile gerek kalmıyor. Sadece sebzelerin kendi suyuyla oluyor ve çok lezzetli oluyor. Her kavanoz için üç çorba kaşığı tuzu böyle ara ara serpiyorum patlıcanların arasına. üç kiloluk kavanoza üç kaşık. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kavanozunuz kaç kiloluksa o kadar kaya tuzu ilave edebilirsiniz. Başka hiçbir şeye gerek yok. Limon tuzuna falan hiç gerek yok. Su da koymuyoruz. Böyle sıkı sıkı yerleştirip arada tuzumuzdan ilave ediyoruz sadece. Şişelerimizi doldurduk. Tuz da üçer kaşığı tamamen hepsine üçer kaşık tuz ilave ettik. Hiç su koymadım arkadaşlar. Kendi suyu sadece. Şu da artan içi doldurdum. Bir takipçim istemişti bunu. Bunu onun için yaptım. Murat kardeş, turşun hazır. Şu sebzelerin suyundan sadece şöyle yarımşar kase ilave edeceğim. Normal su koymuyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. O kabaracaktır zaten. Bozulur diye korkmayın. Kesinlikle bozulmaz. Çok lezzetli, çok güzel olur. Bu tuz eriyip alta doğru gidecektir. Şimdi kapaklarını sıkıca kapatacağız. Hava almadığı zaman kesinlikle bozulma yapmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Turşularım tamamen bitti. Benim için çok kolay. Sizler için belki biraz oyalayıcı olabilir. Az miktarda yapıp deneyebilirsiniz. Şöyle bir iki gün bunlar kabaracaktır. Bir tepsi içine koyuyorum. Kabarması bittikten sonra hiç sorunsuz, bozulmadan bir yıl bile saklayabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.